Bundan böyle insanların gönüllerini onlar akıt ya Rabbi. Sen diyor ben de namaz kılsınlar diye yaptım. Onun için sen ya Rabbi Beytullah'a, namaza, zikrullah'a, sohbete, ilim yollarına, medrese yollarına, ilim meclislerine ya Rabbi insanların gönüllerini sen onlara akıt ya Rabbi. Sen yönlendir İslam'a Kur'an'a kullarını diye onlar çeşitli ürünlerle sen rızıklandır. Ya ki Beyt, Mekke-i Mükerreme görüyorsun bak. Nereden geliyor değil mi? Ta Afrika'dan tırlarla, Türkiye Hatay'dan biz orada görüyorduk işte gidince. O şeye bakıyorsun, marketler tıklım tıklım dolu. Dünyanın her yerine gıda gelmiş. Dünyanın her yerine domatesi, salatalığı, bilmem ne biberi gelmiş. Tırlarla geliyor. Her taraf akın akın geliyor. Çöl ya, bildiğin çöl, yağmur yok, bir şey yok ya. Ama Mevla İbrahim Aleyhisselam duasıyla burada belki şükrederler diyor. Şükrederler belki diyor. Allah'ın şakirini eylesin cümlemiz. Evet. Ve devamlı Mevla ayet-i kerime şöyle buyuruyor. İbrahim Aleyhisselam duasını Mevla haber veriyor. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharrem Rabbena liyukimus salat. Onlar namaz kılsınlar diye ya Rabbi biz burayı yaptık ya Rabbi. Fec'al ef'ideten minen nas fe <clears throat> tehvil tehvi ileyhim verzukhum mine semerati leallehum yeşkurun. Bu ayet-i kerime okuduk. Rabbena inneke, ey Rabbimiz sen talem biliyorsun. Ma tuhfi ma nuhfi. Neler gizledim ya Rabbi biliyorsun. Neler gizledim. Aşikar edemedim. Bunları biliyorsun. Ve men nu'lin. İlan diyoruz ya, ilan diyorlar, diyorlar ya belediye hoparlöründe işte. Nu'lin oradan gelir. İlan. E'lene yu'linu i'lanen nu'linu e, nefsi mütekellim ve al gayr sigası işte burası. Parmakta gösteriliyor. Ve men nu'lin. Neleri ilan ettik ya Rabbi? Sen ne aşikar yaptık? Aşikarımızda gizlimiz her şeyi sen bilensin ya Rabbi. Ve me yehfâ alallahi min şeyin fil ardı ve fis sema. Ne semada ne yerde Allah hiçbir şey gizli değildir. Yapılan iyilikler de gizli değildir arkadaşlar.